Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda kendim için örmüş olduğum bu berenin çocuklar için yapılışını göstereceğim size. Şöyle bu biraz büyük tabii, ben bunu kendime göre ördüm çünkü. Arkadaşlar böyle durduğuna bakmayın. Gerçekten şu ana kadar ördüğüm her şeyin içinde en kolayı buydu. Çünkü bunda neredeyse hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece düz haroşa öreceğiz. Yani ilmeklerimizi atacağız. Bunu ikiye katlayıp diktim. Siz bunu böyle açık düşünün. Baştan sona kadar dümdüz haroşa öreceğiz. Şimdi başlayalım hemen. Şöyle yine dört numara şişlerimi kullanacağım. Şöyle karışık renkli bir ip seçtim ben çocuklar için kullanacağımız için. Ee, otuz dokuz ilmek yapalım. Yani ben bunu kırk beş yaptım kendime. Ee, bir kız çocuğu için yapacağız. otuz dokuz ilmek yapalım. Şöyle ilk ilmeğimi attım. bir, iki. Hemen ilmeklerimi atıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. otuz dokuz ilmek attım. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi çok kolay bir model. Hep düz öreceğiz. Yani haroşa hep düz ya da hep ters örülen bir model ya. Siz isterseniz hepsini ters de örebilirsiniz. Ama ben hepsini düz bir şekilde öreceğim. Şimdi arkadaşlar bir farklılık yapmayacağımız için sizi videoda uzun uzun tutmaya ihtiyaç duymuyorum. Şöyle düz örgünün nasıl olduğunu gösteriyorum size. Ben bu şekilde yapacağım. Uzun bir parça yapacağım. Bittikten sonra size e, ne kadar kaç santim olduğunu da gösteririm. Şimdi bunu böyle uzun uzun örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bir parça ölçtüm geldim. Şöyle ölçüsünü vereyim size, ortalama kırk santim. Ben bunu yeni doğan bir bebeğe göre yaptığım için kırk santim ördüm. Siz yine kırk beşe yakın örebilirsiniz eğer daha büyük bir bebek için yapacaksanız. Şimdi kapatma işlemi yapıyoruz ama normal bir kapatma işlemi yapmayacağız. on tane ilmeği öldüreceğim. Kalanlarla farklı bir taktik göstereceğim şimdi size. Şöyle iki ilmeği öldürdüm. Bunu sola aldım. Şöyle sayarak gideceğim. üç. Bu on tane ilmek bizim lastik kısmımız olacak. Kalanlar da birazdan model çıkınca ortaya göreceksiniz. Yani ben, ben zaten size göstermiştim. Kendime yaptığım berenin aynısını yapıyorum şu anda. Zaten dediğim gibi kendi beremin aynısını yapıyorum. sekiz, dokuz. Arkadaşlar on iki ilmek de yapabilirsiniz lastik için ama ben bebek için yaptığımdan on tane yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle on tane ilmeği kestim normal bir şekilde. Kalanlar da bir tane ilmeği serbest bırakıyorum soldan. Diğerini kesiyorum. İpimi birazcık gevşek bırakacağım ki esneme olmasın, yani çekmesin birbirine. Yine bir tane ilmeği serbest bırakıyorum. Bir sonrakini kesiyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir ilmeği serbest bırakıyorum. Bir sonrasını kesiyorum. Yine bir ilmeği serbest bırakıyorum. Bir sonrasını kesiyorum. Bu işlemi sonuna kadar yapıp geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar, sonuncu ilmeğimi de bu şekilde yapıyorum. Ben ipimi zaten kesmiştim video durdurduğumda. Şöyle aradan çıkarayım. Arkadaşlar bu bıraktığımız ilmekleri ne mi yapacağız? Onları şu şekilde sökeceğiz. Yani bize şu modeli sökerken verecek. Şöyle tamamını aşağıya doğru sonuna kadar sökeceğiz şu şekilde. Sökülünce zaten bakın direkt modeli verdi bana. Bunu diktiğimiz zaman da efsane bir şey çıkacak ortaya. Burası da bizim lastiğimiz olacak. Burası sökülmeyecek. Yani şurası olacak. Arkadaşlar bunu bekletmeyeyim sizi. Tamamını söküp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, sökme işlemi yaptığımızda böyle bir model çıktı ortaya. Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Buraları birleştireceğiz. Bunun için de ne yapacağız? Şuradaki halkalardan bir tanesinden alıp bir tanesini boş geçeceğiz. Şunu soktum. Buradan boş geçeceğiz. Buradan alacağım. Birini boş geçeceğim. Bir sonrakinden alacağım. Bir boş, bir son. Şunu böyle bir sonuna kadar gidip geliyorum hemen. iki. Evet arkadaşlar, son halkalarımı yapıyorum şimdi. Şu şekilde ipi geçirdim. Şunu şöyle dikeceğim. Sonra burayı dikeceğim. Ve bu şekilde şapkamız hazır olmuş olacak. Şimdi ipi sonuna kadar çekiyorum. Dikiş işlemime başlıyorum. Şöyle arada boşluk olmayacak şekilde dikiş işlemi yapabilirsiniz. Arkadaşlar videolar gereksiz uzun olmasın diye ben yapıp geliyorum yapıp geliyorum deyip duruyorum sizlere. Boşu boşuna atlayacağınız süreler olmasın diye. Şimdi ben dikiş işlemini de halledip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, dikiş işlemini de bitirdim. Şöyle burası bandajı. Şöyle burası yukarıda topladığımız yer. Çok güzel bir model ve gerçekten çok kolay. Görmüş olduğunuz gibi yani sadece haroşa örerek bu modeli elde ettik. Bunu bir bebeğin üstünde gördüğünüzde de çok güzel olacak. Dediğim gibi bu yeni doğan içinde. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.